on beş sıfır bir sıfır üç sıfır iki iki bin yirmi dört. Rakıya devam. Rakı, çay keyfi. Mezede dolaptan çaldım kuru fasulye. Pilav, pilavı da dolaptan çaldım. Pilav üstü kuru fasulye. Çarşıdan bir kilo ıspanaklı börek aldım. Bir kilo da lahana turşulu börek aldım. Çok param gitti ama değdi. Börekler güzel. Bir kilo bundan, bir kilo bundan aldım. İki kilo. Köfte çaldım dolaptan gene. Dört tane köfte. Rakıya devam. Sağlığınıza. Gene kafayı bulacağım. Of.